Değerli izleyicilerimiz, Yeni Dünya devam ediyor. Şimdiki konuğumuz Profesör Doktor Sayın Ata Atun, Kıbrıs İlim Üniversitesi'nden. Kendisiyle Kıbrıs'ın dış politikasının ne olması gerektiğini konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Kıvanç Bey, iyi günler diliyorum.
Mer-
Ee, Türkiye'deki kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı ve teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Ben yetmiş dört Barış Harekatı'nı hiç unutmadım. Ee, kölelikten üçüncü sınıf, beşinci sınıf insanlıktan çıkıp egemen bir devlet olduk. Türkiye'mizin, ana vatanımızın sayesinde sizin, sizin kanalınızdan e, tüm kardeşlerimize teşekkürlerimi tekrardan sunmak istiyorum. Mühim bir olaydı. Ben e, mücahit komutan olarak da o savaşa katılmıştım. Önemini çok iyi biliyorum. Allah razı olsun ana vatanımdan. Ana vatanıma uzun ömürler versin.
Hocam çok teşekkür ederiz. Çok güzel mesajlarla başladık e, bağlantımıza. Sizden önce hem Bakü ile hem de Moskova ile bağlantılar yaptık. E, enteresan e, değerlendirmeler aldık oradan. Şöyle ki e, Azerbaycan'ın e, K K T C'yi tanımaya hazır olduğunu söyledi e, Sayın Ahmet Şahidov, gazeteci dostumuz. E, arkasından da Moskova ile bir bağlantı yaptık. E, Sayın Ivan Starodubtsev'le. E, onun da Türkçesi harika. O da dedi ki e, Rus halkı e, Kıbrıs'ı çok sever, K K T C'yi de çok sever. E, Türkiye ile Rusya arasında atılacak adımların ardından e, Rusya'nın K K T C'yi tanıması söz konusu olabilir. E, bu olasılıklar dahilindedir dedi. E, size şunu sormak istiyorum. Biz şimdi e, sizler de izliyorsunuzdur. Her akşam televizyonlarda Türkiye'de Doğu Akdeniz meselesi ele alınıyor. E, tabii bir de işin e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti boyutu var. E, sizle biraz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dış politikasını konuşmak istiyoruz. Ee, özellikle A B D Rum kesimine silah ambargosunu kaldırdıktan sonra herhalde atılabilecek pek çok adım, e, alan açılmıştır diye tahmin ediyoruz. E, bunları sormak istiyoruz size.
Kıvanç Bey, çok güzel bir konuya değindiniz. Çok teşekkür ederim. Aslında bu bir Eylül Salı günü A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo'nun yaptığı açıklama çok önemli. Tabii bunun bir gözüken tarafı var, bir de gözükmeyen tarafı var. Aslında önemli olan gözükmeyen tarafının Rusya ile ilgili olmasıdır. Ve bu hiç açıklanmıyor, bu hiç ortaya konmuyor. Eğer vaktimiz varsa ben size bunu ta baştan başlayıp bugüne kadar getirirsem hepimiz konunun ne olduğunu, niye Pompeo'nun şimdi şu anda Kıbrıs Rum tarafında olduğunu, bu akşam yedi buçukta Anastasiadis'ten niçin yemek yiyeceğini, niye birlikte neleri konuşacaklarını çok iyi anlarız. Yani bunu geçmişe gidip geçmişten bugüne kadar gelmemiz gerekecek.
Şimdi e, gelecek,
Hocam ben size isterseniz süremizi şimdiden söyleyeyim. Ee, süremizi siz dilediğiniz gibi kullanın. Şu andan itibaren yirmi beş dakika var programımızı kapatmamıza. Siz dilediğiniz gibi efendim e, sürenizi kullanabilirsiniz.
çok teşekkür ederim. Bu çok büyük bir olanak. Tekrardan teşekkür ediyorum. Önce şeyden başlayalım. E, Aralık Aralık iki bin on dokuza geri giderek başlayalım. Şimdi Pompeo bir Eylül Salı günü e, A B D Dışişleri Bakanı Mike Pompeo Twitter hesabından bir mesaj paylaştı. Kıbrıs Cumhuriyeti Doğu Akdeniz'de kilit ortağımızdır. Güvenlik işbirliğimizi derinleştireceğimizi duyurmaktan memnuniyet duyuyorum. Gelecek mali yılda Kıbrıs Cumhuriyeti'ne uygulanan öldürücü olmayan savunma malzemeleri ve hizmetlerinin satışına getirilen kısıtlamaları kaldıracağız dedi. Bu gündemi hemen değiştirdi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Morgan Ortagus tarafından yapılan yazıklı, yazılı açıklamada Pompeo'nun Kıbrıs Cumhurbaşkanı Nikos Anastasiadis ile görüştüğü ve kararla ilgili bilgilendirildiğini belirtti Ortagus. Şimdi açıklamada buraları çok önemli. iki bin yirmi yılı Ekim ayından sonra bir yıl müddetle otuz Eylül iki bin yirmi bire kadar silah düzenlemesinde uluslararası trafik kapsamında kontrol altında bulunan öldürücü olmayan silahların ihracat, sevkiyat ve ithal edilmesine yönelik kısıtlamaların geçici olarak kaldırıldığı ifade edildi. A B D Kongresi Aralık iki bin on dokuzda Kıbrıs Cumhuriyeti'ne silah ambargosunun kaldırılması kararını aldı. Şimdi Aralık iki bin on dokuzdan başlayalım. Önce Temsilciler Meclisi, daha sonra da Senato savunma bütçeleri yasa tasarı kapsamında ambargonun kaldırılmasını destekledi. Ayrıca ambargonun şimdilik bir yıl boyunca kaldırılacağı, ancak istenirse daha sonra bu sürenin uzatılabileceği belirtildi. Trump'ın yirmi Aralık iki bin on dokuzda imzaladığı iki bin yirmi Mali Yılı Ulusal Savunma Yetki Yasası ve İlave Konsolide Tahsisatlar Yasası kapsamında A B D'nin bin dokuz yüz seksen yediden beri Güney Kıbrıs Rum Yönetimine uygulamakta olduğu silah ambargosunun kaldırılması öngörüldü. Şimdi gelelim seksen yediye gidelim. Bu niye konuldu? seksen yedide ne vardı? Ne oldu da bu şekilde bir ambargo kondu? bin dokuz yüz seksen yediye geldiğimiz vakit yetmiş dörtten tam on üç yıl sonra, yani Barış Harekatı'ndan geçen on üç yıl içinde Rum tarafı bütün geçimini kara para aklama, e, uyuşturucu satışı ve insan, insan ticareti üzerine dayandırdı ve offshore bankalar üzerinden bu işlerini yürütmeye başladı. seksen yediye geldiğimiz vakit Rum tarafı C I A'nin e, hazırlamış olduğu bütün üç türlü üç tane tablonun hepsinde de siyah listedeydi. Yani narkotik kaçakçılığı, kara para aklama ve insan kaçakçılığında tamamen e, siyah e, listedeydi ve Amerika Birleşik Devletleri kendisine bir ambargo koymak zorunluluğunda hissetti. Buradan başlıyoruz şimdi. O günden bugüne ne oldu? O günden bugüne Orta Doğu'daki enerji dengeleri, Türkiye'nin Karadeniz'de e, sondaj yapıp e, doğal gaz bulması, Doğu Akdeniz'deki araştırmalarını devam ettirmesi, e, Fransa'nın ki bugünlerde hep görüyoruz ekranlarda bir kukla var, üstünde Fransa yazıyor, ipler var, bir de onu idare eden el var ama elin kim olduğu belli değil. Ama burada biz anlıyoruz ki bu program bittiği vakit göreceğiz ki bu el Amerika Birleşik Devletleri. Şimdi yavaş yavaş bu konunun üstüne gidelim.
Zaten efendim bu İsmet konusunda da biz hep İsrail, Yunanistan, Rum kesimi diyoruz ama e, sizin bahsettiğiniz tarihte de iki bin on dokuz yılında bile Pompeo'nun e, bir kanat gererek verdiği fotoğraf var. Aslında İsmet'in de mimarı yine A B D.
Kesinlikle A B D. Şimdi zaten bütün bu e, tarihsel süreci bitirdiğim vakit hepimiz çok iyi anlayacağız. Niçin İsrail, Güney Kıbrıs Rum tarafı, Yunanistan bir birlik oluşturmaya çalışıyor. Bunun içine Mısır kondu. İlaveten e, Bahreyn, bugün e, dün açıklanan Bahreyn'in İsrail'le diplomatik ilişkileri başlatacağı, işte e, Suudi Arabistan'ın ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin İsrail'le diplomatik ilişkileri başlatmaları, uçuşların başlatmaları aslında hepsi üst akılın çok güzel bir programı. Bugün biz bunu göreceğiz. E, ta nerelere gidiyor işin ucu hep birlikte göreceğiz. Şimdi Pompeo'nun, tekrar dönüyoruz açıklamaya. Pompeo'nun Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimine iki ay kala böyle bir adım atması çok önemli.
Evet efendim.
Gerçekten Amerikan politikası menfaatine bir taşla birkaç kuş birden vurmak hedefliyor Pompeo. Ve Trump tabii doğal olarak, çünkü Trump'ın adamı Pompeo. Konuyu anlamak için ambargonun konuş nedenine ve tarihine bakmak gerekiyor. Demin de bahsettiğim gibi bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlatılan Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında aynı şekilde Kıbrıs Rum e, Cumhuriyeti silah ambargosu uygulamaya karar aldı Amerika. Bunun da gerekçesi demin de bahsettiğim e, konulardı.
Şimdi Barış Harekatı'ndan sonraki on üç yıl içinde Rum yönetiminin özellikle illegal, illegal, yasa dışı yöntemlerle kendine gelir kapısı yaratması, A B D'nin ve özellikle de C I A'nin dikkatini çekmesi bu konuyu başlatıyor.
Hocam müsaade ederseniz başlatıyor dediğiniz bir dakikalık aramız var.
A B D'nin
Müsaadenizle bir araya gidelim, sonra devam edelim. Değerli izleyiciler, bir dakika sığmıştı. Rum kesimindeki kara, e, pis işler sebebiyle de e, bütün bunlar hem Avrupa'da hem A B D'de e, devletlerin raporlarına girmişti dediniz. Buyurun, sizi dinliyoruz.
ve bin dokuz yüz seksen yedide Amerika Birleşik Devletleri sen bu işlerden vazgeçersen, yani insan kaçakçılığı, kara para aklaması ve narkotik, e, kaçakçılığı, sen bunlardan vazgeçer, bütçeni Avrupa Birliği'ne doğru bir şekilde bildirirsen, ki Kıbrıs Rum tarafı gerçekten resmi ve yasal dolandırıcılık yapıyordu ve bütçesini farklı olarak Avrupa Birliği'ne bildirip Avrupa Birliği'nden devamlı olarak katkı alıyordu. Bunun artık hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği farkındaydı. Ve Amerika Birleşik Devletleri sen A B'ye doğru bir şekilde bütçeni bildirirsen, Rusların, oligarkların paralarını aklamaktan vazgeçersen, narkotik ve insan ticaretini durdurursan ben de bu ambargoyu kaldırırım diyerek bin dokuz yüz seksen yedide ambargoyu koydu. Şimdi nedenlerini biliyoruz. Oradan günümüze gelelim. Bugün, bugün tartıştığımız Rum yönetimine uygulanan ambargonun kaldırılması konusu gerçekte Kıbrıs Rum yönetiminin uyguladığı illegal faaliyetleri denetim altına alınması ve Rusya'yı, özellikle de Rusya'yı Kıbrıs Rum yönetiminden koparmakla ilgili. Asıl gerçek burada. Asıl gerçek bu. Ambargonun kaldırılmasına Doğu Akdeniz ve Adalar bölgesinde yaşanmakta olan, Adalar bölgesi dediğimiz on iki adalar, olan Türkiye-Yunanistan sürtüşmesi de tabii çok etkili. iki bin on bir yılındaki ekonomik krizden sonra Avrupa Birliği Rum tarafının bütün bütçesini kontrol altına alacak bir komisyon kurdu. Yani bu Osmanlı dönemindeki Düyun-u Umumiye gibi ve ondan sonra da Rum tarafı üzerinde tam bir kontrol kurmaya başladı. Bu sıkı denetim sonrasında kara para aklamak faaliyetleri durmadı ama yavaşladı. Offshore bankaların bazıları kapandı, bazıları denetim altında alındı ama Rum tarafı <laughs> açıkça üç kağıdını sürdürmeye devam etti. İnsan kaçakçılığı hala olaylar yaşanmaya devam ediyor ve uyuşturucu kaçakçılığı konusunda da tamamen Avrupa A B D'nin ve C I A'nin denetimi altına girdi Kıbrıs Rum yönetimi. Şimdi bunları söylememin nedeni Kıbrıs Rum tarafının politik durumu.
Kimlerin denetimi altında? Avrupa Birliği'nin sopası altında, Amerika Birleşik Devletleri'nin de sıkı sıkıya kontrolü altında olan aslında üfürükten bir devlet.
Hatta belki de devlet ad- devlet adamları da şantaj altında, çünkü yaptıkları kirli işler diğer devletler tarafından biliniyor.
An itibariyle hem biliniyor hem de Anastasiadis, şu anda lider Anastasiadis bir dönem Sırpların kara paralarını aklayan şirketin sahibi. Yani geçmişleri, sicilleri gayet bozuk bu insanların ve an itibariyle Kıbrıs Rum yönetimi C I A'nin her yıl yayınladığı insan kaçakçılığı, uyuşturucu kaçakçılığı ve kara para aklayan ülkeler liste grupları içinde gri listede. Beyaz listede değil, siyah listeden griye geçti ama müthiş bir sıkı kontrol altında. Şimdi Avrupa Birliği bir de bu altın pasaportlar konusunda kendisini sıkmaya başladı, incelemeye aldı. Davalar açıldı Kıbrıs Rum tarafında ve bu pasaportların büyük bir kısmı iptal edilecek, tazminatlar ödenecek. Yani bu kadar kirli işlere sapan bir e, yönetim Rum tarafı. Şimdi A B D'nin bu kararı Senato ve Temsilciler Meclisi'nde alınmasının arkasında Demokratların başkan adayı Joe Biden ve Senatör Menendez var. Geriye yetmiş beşe gidersek yetmiş beş yılında Türkiye'ye silah ambargosu koyarken Amerika Birleşik Devletleri, bunun mimarları Joe Biden, Bispiragis ve Menendez'di. Bispiragis, Menendez ve Joe Biden o dönemin senatörleriydi ve Joe Biden bin dokuz yüz yetmiş ikide Kaliforniya'dan seçilmişti. Bunda Yunan lobisinin müthiş bir desteğiyle seçilmişti Joe Biden ve hep böyle konuşmalarda, arkadaşça konuşmalarda benim soyadım Bidenopoulos derdi e, Joe Biden. Hala aynı şeyleri söylüyor. Şimdi pek açıklamıyor ama bu ölümcül olmayan silahların satışı ambargosunun kaldırılması kararının arkasında her zamanki gibi Bob Menendez ve Joe Biden var. Şimdi Menendez aynı zamanda Doğu Akdeniz Güvenlik ve Enerji Ortaklığı Yasası, Kıbrıs'a ambargo son yasasını da hazırlayan senatörler arasında, ambargonun kaldırılmasını hazırlayan senatörler arasında. Şimdi Amerikan Musevi Komitesi Başkanı David Harris bu kararı destekliyor. Bu da şimdi ne görüyoruz önümüzde? Rum lobisi, Yunan lobisi, Ermeni lobisi ve İsrail lobisi birleştiler. Bu konu hakkında işbirliği yapıyorlar ve Menendez'in girişimleri, bu lobilerin faaliyetleri Joe Biden'ın da baskılarıyla ambargo bu şekilde kalktı.
Şimdi ambargonun kaldırılmasının Türkiye ile Yunanistan arasındaki sürtüşmeden dolayı diye direkt olarak kaldırıldığını zannediyor. Ama işin doğrusu o değil. Bu işin e, küçük tarafı, küçük tarafı döneme rast gelmiş bir olay. Bu madalyonun görünen tarafı Türkiye ile Yunanistan arasındaki münhasır ekonomik bölge ve kıta sahanlığı konusu ama bunun bir de görülmeyen tarafı var. Ona geliyoruz yavaş yavaş. Gözüken taraf Trump için seçim yatırımı olması, Helen ve Rum lobilerinin desteğini almak. Bunu görmek, şeyden Joe Biden'ı bu destekten biraz koparmak. Joe Biden'a yaradığı gözüken bu durumu fırsata çevirmek için Trump harekete geçti ve elini kuvvetlendirmek adına da seçim arifesinde Pompeo'ya bu açıklamayı yaptırdı. Trump açısından bakıldığında bu konuyu bir seçim yatırımı olarak değerlendirmek doğal, çok mümkün. Joe Biden yetmişlere geri gittiğimizde Kaliforniya'dan zaten seçilmişti. Şimdi Trump özellikle, A B D Başkanı Trump özellikle Rum, Helen ve Ermeni oylarını almak için, ki Kaliforniya'da çok etkili bir lobi bunlar, danışmanları tarafından yönlendiriliyor ki bu kesin. Kasım ayında başkanlık seçimleri öncesinde yapılan Kıbrıs'taki bu hamlenin ve Orta Doğu'da İsrail bazı Arap ülkelerinin diplomatik ilişki kurmaları Trump'ın Yahudi, Helen, Rum ve Ermeni lobilerinden oy kazanmak için yapıldığı doğru bir adım. Cumhuriyetçi Trump ile Demokrat Joe Biden arasında yaşanacak çekişmeye sahne olacak olan A B D seçimleri yaklaşırken ülkedeki gerilim de gün geçtikçe artmakta. Özellikle siyasal ve diplomatik bir gerilimin yaşandığı sahnede en dikkati çeken kısım Doğu Akdeniz. Doğu Akdeniz aslında olayın tam merkezi. A B D derin devleti yani Pentagon henüz bu konuda net bir tavır ortaya koymamış olsa da Trump ambargo meselesiyle seçimlerde kendisine kar, kar sağlamaya çalışıyor. Yaklaşan şimdi bu Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimlerini göz önüne alırsak şu anda Amerika Birleşik Devletleri suların gitgide ısındığı Doğu Akdeniz'de doğrudan bir taraf tutmak istemiyor. Yani daha evvel vesayet savaşları vardı. Şimdi vesayet devletlerini, Fransa'yı, Yunanistan'ı ortaya sürüyor, meydana sürüyor ve buradan da tamamen dört dörtlük bir menfaat elde etmeye çalışıyor. Bir tarafta İsrail ve Avrupa, diğer tarafta ise Trump'ın iyi ilişkileri korumaya çok gayret ettiği Türkiye var.
Sayın Hocam çok çok güzel anlatıyorsunuz.
Yavaş yavaş
Ders niteliğinde, ancak son dokuz dakikaya girdiğimizde hatırlatayım, ona göre toparlayalım lütfen.
Tabii, tabii Kıvanç Bey, hemen toparlıyorum. Trump Türkiye'den bir türlü vazgeçemiyor. Ve A B D'nin ulusal çıkarları da bunu göstermekte e, Trump'a. A B D doğrudan devreye girmek yerine Yunanistan ve Rum yönetimini kullanarak oyunda yer alıp her iki tarafın kazançlı çıkması durumunda bölgeden çıkar sağlamak istiyor. Madalyonun şimdi öbür yüzüne geçiyorum. Orada Rusya ve Türkiye var. Asıl olayların önemli kısmı bu. Rus yapımı S dört yüz hava savunma sisteminin Türkiye'ye sevkiyatının ardından, şimdi tarihler aklınıza gelsin, bunlar hep Ekim-Kasım iki bin on dokuz.
Evet efendim.
A B D'den ilk karşı hamle geldi ve Kıbrıs Cumhuriyeti'ne uygulanan öldürücü olmayan savunma malzemeleri ve hizmetlerinin satışına getirilen kısıtlamalar kaldırma kararını aldı Amerika Birleşik Devletleri.
Zaten bu F otuz beşten çıkartılmasıyla aynı kanun taslağı içerisinde verildi.
Aynen, aynen. Zaten hep tarihsel, tarihsel e, süreç hep birbirinin üstüne çakışıyor. Bu kararın içinde gözlerden kaçan çok önemli küçük bir detay var. A B D söz konusu ambargonun kaldırılabilmesi için kararın içine bir madde koydu. Kıbrıs Rum yönetiminin Rus donanmasına ve hava kuvvetlerine hava alanlarını ve limanlarını açmaması koşulu var.
Kapatması.
Açmaması koşulu var. Yani ben ambargoyu kaldırdım, ben bu ambargoyu kaldırırım ama karşılığında da senden bu limanları, Andreas Papandreou Havalimanı'nı ve Limasol Limanı'nı veya Tatlısu Limanı'nı e, Rus gemilerine kapatacaksın var. Şimdi buradaki hedef nedir? Rum tarafıyla, Rum tarafı Ortodoks, Yunanistan Ortodoks, Rusya Ortodoks ve aralarında dini çok çok sıkı bir bağ var. Bu bağı kopartmak ve Kıbrıs Rum tarafıyla Rusya arasındaki bağları sıfıra indirmek. Şimdi bunun arkasında, bu, bu kararın arkasında Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nin Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Eliot Engel'in Doğu Akdeniz'de barışı pekiştirmek ve bölgedeki enerji rezervleri konusundaki Rus nüfuzu koymak için İsrail ve Kıbrıs ile işbirliğinin önemine vurgu yaptı. Ayrıca İsrail'in Kıbrıs ile birlikte çalışmasının da öne dikkat çekti. Müttefikimiz İsrail, Kıbrıs ile işbirliği imkanından heyecan duyuyorum diyerek aslında Amerika'nın politikalarının hepsini ortaya koydu. Şimdi burada gerçek hedef Rusya. A B D Rusya'yı Akdeniz'deki enerji yataklarından uzak tutmak istiyor.
iki bin on bir yılının Mart ayında başlayan Suriye krizini Rusya tamamen bir fırsata çevirdi ve Rus çarı Büyük Petro'nun, birinci Petro'nun ki on yedinci yüzyılın başında e, yaşadı, on sekizinci yüzyılın başında da iktidarını e, çar oldu. Dönem hayalini kurduğu sıcak denizlere inme projesini Rusya gerçekleştirdi. Tartus limanında askeri deniz üssü kurarken Basel el-Esed, Basel el-Esed ve Hmeymim havaalanlarında askeri hava üssüne çevirdi. Rus Suriye'ye gitti, yerleşti. Artık bir daha Rusya'yı kimse oradan sökemez. A B D artık Rusya'yı Suriye'den atamayacağını çok iyi biliyor. A B D zaten günümüzde artık eski Amerika Birleşik Devletleri değil, an itibariyle askeri ve ekonomik gücü de Rusya'yı Suriye'den çıkarmaya yetmiyor kesinlikle. Kıbrıs Rum yönetimi iki bin on dokuz yılı sonunda ve iki bin yirmi yılı başında Baf Uluslararası Havalimanı yakınlarında NATO operasyonları için kullanılan ve NATO'nun elektronik gözlem sistemleriyle dolu İngiliz hava üssü Akrotiri'den sadece kırk kilometre, yani yirmi dakikalık bir sürüş uzaklıkta olan Andreas Papandreou hava ve Rus uçaklarının kullanımına, Akrotiri'nin hemen yanındaki Limasol limanını da Rus gemilerine açma kararını alınca Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıs Rum yönetimini uyardı. Ve bu uyarı sonrasında da Kıbrıs Rum yönetimi lideri Anastasiadis, Rusya'nın askeri uçak gemilerinin, e, Güney askeri uçak ve gemilerinin Güney Kıbrıs'taki askeri havaalanı ve limanlarını sadece acil durumlar ve insan operasyonlarında kullanılabilmesi için diyerek kıvırmaya başladı. Daha evvel tamamen açmıştı, şimdi kıvırmaya başladı ve bundan sonra da Dışişleri Bakanı Christodoulides, Kıbrıs A B D'den silah alma niyetinde değil gibi yan çizmeye başladı ve ama bu ara Kıbrıs'ta bir Rum tarafı Amerika Birleşik Devletleri'nin bu desteğini de cebine koydu, yan cebine koydu. Gözle gözüken Kıbrıs Rum yönetiminin A B D'den Türkiye'ye karşı yanında olması isteğine destek karşılığında Rusya ile ilişkilerinin denetimini A B D'ye vermek zorunda kalacak.
Son iki, son iki dakikamız burada şunu sormak istiyorum.
Aslında Amerika Birleşik
Bu krizden K K T C'ye bir fırsat çıkar mı? Biz bu sayede K K T C'yi Rusya'ya tanıtabilir miyiz?
Elbette. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Kıbrıslı Rumların boynuna ilmiği geçirdi. Aslında bize destek verdiği diye bize pazarlanıyor ama hiç öyle değil. Bu Amerika Rumların boynuna ilmiği geçirdi. Önce Rusya ile arasını bozacak, sonra kendisi araya girecek ve Türkiye, Kuzey Kıbrıs, Kıbrıs Rum tarafı Yunanistan arasındaki sorunları çözerek Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi bu Doğu Akdeniz'deki enerjiden mümkün mertebe faydalanmak olacak.
Aslında bu strateji yetmişlerde İngiltere'nin uyguladığı stratejiye benziyor, garantör olarak kalmasını sağlayan.
Gözüken bu. Aynen, aynen o şekilde Kıvanç Bey. Çok güzel teşhis yaptınız. Tabii bu Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni hamlesi ve dikkat ediyorsak Orta Doğu'da da küçük küçük minik minik devletleri şimdi topladı. Bahreyn gibi, e, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi, Mısır gibi ve bunu İsrail'in yanına koydu. Libya'yı yok etti, Irak'ı yok etti, Suriye'yi yok etti. Şimdi İsrail'in karşısında hiçbir dişli düşman yok Orta Doğu'da. Onu artık döndü dolaştı Doğu Akdeniz'deki enerjinin kullanılmasına, buna kimin sahip çıkacağına ve buradaki sorunların hep birlikte çözülmesine, Rusya'yı da buradan uzakta tutmak. Kesinlikle şimdi A B D Rusya'yı e, bu bölgeden uzak tutmak için sırtını sıvazlayacak, hem de Güney Kıbrıs Rum yönetim, yönetimine A B altından sopa göstererek Türkiye ile K K T C ile anlaşmasını sağlamaya yönlendirecek. Gözüken bu. K K T C bu işten, Türkiye bu işten bana göre karlı çıkacak.
Çok sağ olun hocam. Çok önemli bilgiler verdiniz. Ee, son bir dakika tam zamanında da toparlayıp bitirdiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Ee, sizi ağırlamak çok hoştu. Teşekkür ederiz programımıza katıldığınız için. Ee, bugün dediğim gibi hem Bakü'den hem Moskova'dan hem de sizinle bağlantılar yaptık. Ee, mesela Bakü'den de şu söylendi. Ee, bu, bugün baktığımızda Güney Kıbrıs Rum kesimi Ermenistan e, ve Yunanistan arasında askeri işbirliği anlaşması imzalanıyor dediniz. Siz bunu A B D içindeki lobi faaliyetlerine de bağladınız. Siz oradaki lobi faaliyetlerini de yine bu üçlü arasında e, gerçekleştirildiğini ilettiniz. E, Biden'le Trump arasındaki e, bu ambargonun aslında Biden'le Trump arasında bir seçim yatırımı olduğunu da e, ifade ettiniz. Bu da bizim açımızdan çok önemliydi. E, ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa programı kapatıyoruz Sayın Hocam.
Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. Burada son söylemek istediğim, Rusya'nın K K T C'yi tanıması veya da statüsünü değiştirmesi atılacak, Rusya'nın atacağı ilk adımlardan birisi olabilir. İyi yayınlar diliyorum. Tüm kardeşlerime sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Çok sağ olun hocam. K K T C'de buradan selamlar. Görüşmek üzere. Değerli izleyicilerimiz, bugün Yeni Dünya'da K K T